Nevşehir'de herkes kayıp Abdullah Kestiren'in yerini merak ediyor. 75 gün önce iddiaya göre ev arkadaşına çarşıya iniyorum diyerek evden çıkan Abdullah Kestiren'den o gün bugündür bir daha haber alınamadı. Nevşehir İl Emniyet Müdürlüğü 75 gündür Abdullah'ın bulunması için uzun uğraşlar verse de hiçbir ize rastlanmadı.
Kurban olurum ben senin gözlerine Abdullah'ım.
İki çocuk babası 50 yaşındaki Abdullah Kestiren'in abisi Menderes Kestiren de ilk kez Anadolu RTV mikrofonlarına konuşarak konu hakkında bilgiler aktardı. Benim kardeşimin hayatından endişe duyuyorum diyen Menderes Kestiren, canımızın parçası Abdullah 75 gündür adeta sır olup gitti. Çok sıkıntılı günler yaşıyoruz. Hiç kimseden bu konuda haber gelmiyor. Ne gören ne duyan var. Ailecek bu işin içerisinde bir iş olduğunu tahmin ediyoruz. Benim kardeşimin ağzı var dili yoktu. Kimselere zarar gelmeyecek bir insandı. Kimseyle işi olmaz. Kimseyle bir bulaşı olmazdı. Ne oldu, nasıl oldu da bir anda ortadan kayboldu anlamış değiliz. Kardeşimin hayatından endişe duyuyoruz. Abdullah ile ilgili bir şeyler gören veya duyan olursa ne olur bizlere veya emniyete ulaşsın dedi.